Birinin gizliden gizliye sizi kıskandığının işaretleri. Kıskançlık genellikle güvensizlikten kaynaklanır. Sizi kıskanan bir kişi sizin gelişiminizin veya başarınızın onların eksikliğini ortaya koyduğunu hisseder. Kendi gelişimlerine odaklanmak yerine bu duygularını size yansıtarak rahatlamaya çalışırlar. Peki birinin sizi gizliden gizliye kıskandığının işaretleri neler? bir. Başarılarınızı küçümseme. Çok çalıştınız, bir terfi kazandınız ve arkadaşınız başarınızı kutlamak yerine bunun şans eseri olduğunu söyleyerek emeğinizi küçümsüyor. Bu kıskançlığın duyarsızlık veya eleştiri kılığına bürünmüş hali. iki. Gelişiminizi eleştirme. Kendinizi bir alanda geliştirdiğinizde bu durum onların kendi yetersizliklerini tetikleyebilir. Sizi desteklemek yerine ilerlemenizi küçümseyerek kendilerini daha rahat hissetmeye çalışıyor olabilirler. üç. Hakkınızda dedikodu yapma. Dedikodu kıskançlığın klasik bir aracıdır. dört. Sizi taklit etme ve yarışma. Yeni bir hobiye başladınız. Diyelim ki resim yapmaya. Hemen ardınızdan bu kişi de resim yapmaya başlıyor ve sizinle kıyaslayarak bak benimkiler seninkinden daha güzel oldu gibi şeyler söylüyor. Taklit her zaman iltifat değildir. Bu durumda sizi geçmeye çalışarak başarılarınızı gölgede bırakmaya çalışıyorlar. Sizi gerçekten destekleyen, başarılarınızı kutlayan ve sizi ileriye taşıyacak insanlarla vakit geçirin. Daha önce birinin kıskançlığıyla karşılaştınız mı? Bu durumla nasıl başa çıktınız? Hikayenizi yorumlarda paylaşın.